Merhaba arkadaşlar. Bugün vişne reçeli yapacağım. 5 kilo vişnem var burada. Ayıkladım, yıkadım. Şimdi çekirdeklerini ayıracağım. Çekirdeğini buradan veriyor. Vişnesi de dağılmıyor. Top top kalıyor. Arkadaşlar, vişneyi yıkayıp ayıkladım. Şimdi reçelimizi yapma aşamasına geçelim. 5 kilo vişneye 3,5 kilo şeker koyacağım. 3 paket koydum. Yarım kilo daha ilave ediyorum. Şimdi bunun kapağını kapatıp biraz bekleteceğim. Dışarıda işlerim var. Onu halledip gelene kadar o da pişirme kıvamına gelir. Vişnelerimizi şekere yatırmıştık sabah. Dışarıdaki işler bitti. Geldim bakayım. Oo. Şekerler erimiş. Şöyle bir karıştırıyorum. Kısacağım. Kısık ateşte kaynamaya devam edecek. Reçelim kaynamaya devam ediyor. Genişçe bir tencereye koydum. Çünkü reçel bildiğiniz gibi taşıyor. Yarım tatlı kaşığı tereyağı, tuzsuz olacak. İlk köpüğünü aldım. Bundan sonra tereyağını attığım için köpürmeyecektir. Kısık ateşte kıvamlanana kadar kaynatacağım. Şahane gözüküyor. Tereyağını attıktan sonra hiç köpüğü kalmadı farkındaysanız. Pırıl pırıl, ışıl ışıl duruyor. Köpük kayboldu. Kaynamaya devam ediyor. Belli bir kıvama geldikten sonra limonunu ekleyeceğim. Arkadaşlar, reçelin üzerine hemen kaybolmayan kabarcıklar çıkmaya başlayınca olmaya yakın demektir. Ben şimdi limonunu ilave edeceğim. Şimdi ben her 1 kilo meyveye Bir kaşık limon suyu koyuyorum. Burada 5 kilo vişnem var. 5 kaşık limon suyu koyacağım. Taze sıkılmış limon suyu kullanıyorum. Limon tuzu kesinlikle kullanmam. Bence zaten ev yapımı yaptım deyip de limon tozu koymanın hiçbir anlamı yok. Zehir. 5. Bir miktar tabağa aldım. Kıvamını kontrol etmek için. Bir süre dolapta bekletip kontrol edeceğim. Aslında gözle görülüyor kıvamı olmuş ama yine de soğutarak da bakmak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Kıvamı çok güzel. Rengi, görüntü şahane. Sıcak sıcak kavanozlara doldurup kapağını kapatacağım. Arkadaşlar reçelimiz kaynadı. Kavanozlar her zamanki gibi de makinede yıkandı, dezenfekte edildi. Kapaklar da yıkandı. Şimdi doldurmaya başlıyorum. Dolduralım bakalım. 5 kilo vişneden çıkan reçelim bu kadar. 14 kavanoz reçel çıktı. 5 kilo vişne, 3,5 kilo şekerden.